Eyvallah erenler, himmet eyleyin. Destur ya Hak, destur ya Pir, destur ya Keremi Evliya. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Çera ruşan, fahri devrişan, zuhuru iman, himmeti piran, piri Horasan, kuşadı meydan, kuvve-i aptalın, kanuni evliya, gerçek erenler demine. Hü mümine ya Ali, ya Hak, ya Şah-ı Merdan, ya Hızır, ya Pir. Çeramız yansın yakılsın Hak aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın üçler beşler, yediler kırklar, on iki imamlar, on dört masumu paklar, kırklar aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın hak, hukuk, adalet aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın Kerbela'da toprağa düşenler aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın aşk ile Allah Allah diyen siz canlarımızın gül cemali aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın pirimiz Kutbil Alem Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına.
Allah Allah.
Çeramız yansın yakılsın Hakk'a yürüyen İlhan Cem canımız aşkına.
Allah Allah.
Nuru Nebi, Kerem-i Ali, Gülbengi, Kutbil Alem, Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Demine hü mümine ya Ali.
Eyvallah canlar. Bir mesajımız vardı. Bir mesajı Veliyettin Efendi'den bir mesajımız var. Onu.
Eyvallah dedem.
Eyvallah, hemen acele, acele bekletmeden.
Veliyettin Efendim, Hünkâr Hacı Bektaş Veli Vakfı Başkanı, ayrıca Hacı Bektaş Dergahı Postnişini Veliyettin Ulusoy, sevgili İlhan Cem için dedi ki, emeği, yüreği, suratı, her şeyi tertemiz olan bir canımızdı. Büyük emeği oldu Alevilere ve yola hizmeti büyük oldu. Devri asan olsun dedi. Benim de otuz üç yıllık yoldaşım, arkadaşım, yol hizmetlimdi. Ne diyeyim? Hepimizin başımız sağ olsun ve devri asan olsun.
Allah.
Aşk ile.
Canlar, yolumuz Hak Muhammed Ali yolu. Yolumuz erkanımızca Hak'tan gelip Hak'ka gideceğiz. İlhan Can Cemimiz de canımız da Hak'tan gelip Hak'ka yürüme emrini, görevini yerine getirdi. Bedeni teneşirde, canı Hak yolunda. Ve sizlere, bizlere şöyle seslenir. Geldim gider oldum illerinize. Dostlar sefa ile gönderin beni.
Allah Allah.
Doyamadım tatlı dillerinize. Dostlar sefa ile gönderin beni. Himmet eylen şu dağları aşalım. Pir aşkına kaynaşalım, coşalım. Gelin birer birer rızalaşalım. Dostlar sefa ile gönderin beni. Pir Sultan Abdalım Hakk'a yakındır. Edebi erkanı hemen takındır. Ecel uzak derler gayet yakındır. Dostlar sefa ile gönderin beni der. Canlar, yolumuz erkanımızca yedi adım yolun hakkı var. <clears throat> Bir lokmanın hakkı var. Bir içim suyun, bir tutam tuzun hakkı var. Bir tebessümün, bir muhabbetin hakkı var. Sizlere, bizlere düşen de rıza ile göndermek. Bedeni teneşirde, canı hak yolunda olan İlhan öğretmenimizin yakınları aramızda. Döktüğünü doldurmaya, ağlattığını güldürmeye, yıktığını kaldırmaya, dost gönlünü hoş kılmaya hazırlar. Aranızda ağrınmış, incinmiş, gücenmiş var ise hak aşkına hakkını talep etsin, meydana versin. İlhan Cem canımızdan hoşnut rıza mısınız?
Allah eyvallah.
Eyvallah. Hoşnut rıza mısınız canlar?
Allah eyvallah.
Hoşnut rıza mısınız?
Allah eyvallah.
Hoşnut rızalık veren siz canlardan Hak Muhammed Ali hoşnut razı olsun.
Allah Allah.
Rızalık veren diller ağrı acı gam keder görmesin canlar.
Eyvallah. Eyvallah erenler, himmet eyleyin. Pirin desturu Hakk'ın himmetiyle bütün canların birliğine pirimiz Kutbil Alem Hünkar Hacı Bektaş Veli Pirliğine. Ey yüce Hak, senin kudretin sonsuzdur. Mürvet kâni olan sensin. Erler, evliyalar hürmeti hakkı için sana dönen İlhan Cem canımızın ruhunu şad, devrini asan eyle.
Allah Allah.
Bismişah, ya Hak, ya Şah-ı Merdan, bütün nebiler hakkı için, Tur'da Musa hakkı için, Çarmıh'ta İsa hakkı için, Miraç'ta Muhammed Mustafa hakkı için, aşk ile senin ismini zikreden cümle canlarımızın niyetlerini, hizmetlerini ve rızalıklarını dergâh izzetinde kabul eyle.
Bismişah, ya Hak, ya Pir. Canların akıbeti Hakk'a yürümektir. Hakk'a yürüyen İlhan Cem canımıza bu yolculuğunda Hakk'ı zikreden dervişler için, Hak Muhammed Ali isminin geçtiği gülbenkler için, aşıklar, sadıklar hakkı için, enel hak söyleyen Mansur hakkı için, dersi yüzülen Seyyid Nesimi hakkı için, Hak Muhammed Ali yardımcısı, gözcüsü, bekçisi, Şah Hüseyin şefaatçisi ola.
Allah Allah.
Selam olsun Hakk'ın rahmetine kavuşanlara, selam olsun Hakk'ı hakikati özünde görenlere. Nuru Nebi, Kerem-i Ali, Gülbengi, Pirimiz, Hünkar Hacı Bektaş Veli, demine hü mümine ya Ali. Erenler cümleten başımız sağ olsun. Hakka yürüyen canımız ışıklar içerisinde uyusun. Yattığı yerde incimesin. Hak erenleri okunan nefeslerin, deyişlerin, duazı imamların ve gülbenklerin hürmet hakkı için geride kalan cümle canlarımızın açık kapılarını kapatmaya, akan pınarlarını kurutmaya, yeşil yapraklarını soldurmaya, hiçbir annemize, babamıza evlat acısı ve genç acısı yaşatmaya, yollarımızı yolsuza, nursuza, pirsize uğratmaya, dil bizden ola, lütuf pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli'den ola.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Eyvallah, aşk ile.
Cümleten başınız sağ olsun. Buyurun.
Heh. Erenler, aracı olmayan canlarımız için otobüs hareket edecektir.
Belediyeden.
Belediye otobüsü hareket edecektir. Ve bir de sırlama erkanımızdan sonra mezarlık dönüşünde Hakk'a yürüyen İlhan canımızın evi önünde lokma paylaşılacaktır. Buradaki cümle canlar davetlidir. Yüce Hak lokmalarını, niyazlarını kabulü makbul eylesin erenler. Eyvallah.
Mezarlıktaki yerinde söyleyin de.
Mezarlıktaki yerini biz bilmiyoruz, onu bilenler.